Herkese merhabalar. Bugün günlerden pazar ve yine hikayelerle sizlerle birlikteyim. Size biliyorsunuz ki bugünlerde küçük küçük hikayelerle bilgelik dolu pıtırcıklar paylaşmayı tercih ediyorum. Yine adamın biri ata binmiş dört nala gidiyormuş. Yoldan geçenler de herhalde bu adam ciddi bir yere gidiyor. Önemli bir yere gidiyor. Sormuşlar, nereye gidiyorsun? Adam demiş ki bilmiyorum, ata sorun. İşte bazen nereye gittiğimizi, ne yaptığımızı bilmez halde hep sanki bir yere yetişme telaşı içerisinde olduğumuz anlar vardır. Dışarıdan bakıldığında ise sanki gerçekten de hayatımızın amacını bulmuş, ne yaptığını bilen varlıklar olarak gözükebiliriz. Peki kendi iç dünyamızda gerçekten böyle miyiz? Kendi esaretimizi, kendi duygusal esaretlerimizi, kendi duygusallığımızın dışında alışkanlıklarımızın esareti altında boğulup durmuşumuzun çırpınışları olabilir mi acaba? Genelde ezoterik öğretilerde akılla da özdeştiriliyor at. Aklın belli bir yere kadar bizi götürebileceği, bundan sonra ancak bilincen, gönlen bir yere gidebileceği üzerinde görüşler sunulur. Yani her koşulda da ezoterik öğretilerde de olsun, zen öğretilerinde de olsun, atın insanın kontrol edemediği duygu, düşünce, mental durumuyla ilişkilendirdiğini de aslında anlıyoruz. İrade kontrolü, irade terbiyesi, varlığın kendi özgürlüğünü kazanmasının asıl yöntemi olduğunu bir kez daha belki bu hikayede öğrenmiş olduk. Bir başka hikayede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.